Gelene bak gelene. Geleni çek diyor. Gelene bak gelene diyor.
Evet.
Ben de geleni çekiyorum, bakıyorum. Demin altı tane çekti, video kaydetmişiz zannettik.
Geliyor.
Kaydetmemişiz.
Geliyor Mehmet.
dokuz Nisan iki bin yirmi beş. Dede maşallah iki, dört, beş, altı tane yine bir altılı şovunu yapıyor dede.
Sefer altıda kaldık Mehmet.
Bir şey olmaz. Demin kaçtı?
Yedi.
yedi. yedi, altı daha on üç tane çekti dede. İki taşta bir kuş, on üç tane. Kolay gelsin, rast gelsin dede.
Eyvallah. Sağ olasın.
Dede dün bak kaç kilo almışsın dede dün?
Üç buçuk.
Dede yetmiş küsür yaşında üç buçuk kilo dün almış. Bugün de beş kiloyu inşallah tamamlayacak. Kendi dünkü rekorunu kıracak dede, şov yapıyor. Unkapanı Köprüsü'ndeyiz. Diğerleri de sabah birer ikişer kilo aldı. Köprü şov yapıyor. Balıkları çekiyor dedeler, kovaları dolduruyor. Satanlar sattı. Kolay gelsin. <clears throat> Kapağını balık yapıyor gördüğünüz gibi. Galata Köprü buradan gözüküyor mu bakayım. Galata Köprüsü de kalabalık. Yoğun. Unkapanı Köprüsü de. Kapağında balık şok, kovalar doldu. Bir insanlar geldi, doldurdu, sattı, gitti. Şimdi yine devam ediyor. Dedenin şovu.